Hücrelere kenarlık ekleme ve kaldırma. Herhangi bir kenarlık ayarlamasının yapılmaması durumunda ekrandaki gibi bir Excel sayfasının yazıcıdan çıktısının alınması halinde hücreleri çevreleyen çizgilerin çıkmadığı görülmektedir. Eğer sayfanızda herhangi bir veri bulunmuyorsa bunu baskı ön izlemeden göremezsiniz. Örnek olarak standart araç çubuğu üzerinde bulunan baskı ön izleme düğmesine tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Excel yazdırılacak bir şey bulamadığı için bu veriyi bize veremiyor. Şimdi ekrana veriler girelim. İlk hücremize adı yazalım. Diğerine soyadı, diğerine doğum yeri, diğerine de mesleği yazalım. Şimdi isimleri girelim. Leyla, Seher ve Tuğba yazalım. Soyadına ise Yılmaz, Yıldırım, Akdeniz. Doğum yeri olarak ise Trabzon, Rize ve Ordu yazalım. Şimdi meslek kısmını yazalım. Öğretmen, doktor ve avukat. Girmiş olduğumuz veriyi baskı ön izlemeden alabiliriz. Şimdi standart araç çubuğu üzerinde bulunan baskı ön izleme düğmesine tıklayalım. Baskı ön izleme modunda görüntülenmesi durumunda ekrandaki gibi bir görüntü elde edilir. Burada herhangi bir kenarlık seçmediğimiz için örneğimizde de kenarlık yoktur. Burada kapat düğmesine tıklayarak sayfadan çıkalım. İstenen hücre ya da hücrelere kenarlık eklemek, bu kenarlıkların çizgi rengini ve stillerini ayarlamak mümkündür. Bunun için şu yollardan biri kullanılabilir. Kenarlık işlemleri yapmanın birinci yolu, biçimlendirme araç çubuğu üzerinde bulunan kenarlıklar simgesinin yanındaki ok işaretinin tıklatılması ile açılan pencere yardımıyla yapılmaktadır. Buradaki oka basılması ile ekrana ekrandaki menü gelir.
Üst bölümdeki simgeler yardımıyla şekilde görüldüğü gibi istenen hücrelerin istenilen yerlerine çizgi eklemek mümkündür. Her simgeye basılması ile seçili alanın tümü üzerinde gösterilen işlemler yapılabilir. İkinci yol, biçim menüsünden hücreler seçeneği ile açılan hücreleri biçimlendir penceresindeki kenarlık sekmesinden yararlanılır. Bu seçeneğin seçilmesiyle ekrana ekrandaki pencere açılır. Klavyeden kontrol bir tuşlarına basılarak da bu pencere açılabilir. Şimdi bu pencereyi adım adım inceleyelim. Hücreleri biçimlendir penceresinde bulunan ilk ayarlardan ilk hücremiz yok. Tüm kenarlıkları iptal eder. Çerçeve hücresi dış kenarlık eklemektedir. Seçmiş olduğumuz hücreleri ön izleme ekranından görmektesiniz. Diğeri ise iç. İç kenarlıklar ekler. Bunu da ön izleme ekranından görüyorsunuz. Diğer hücremiz ise çizgi stilini seçme hücresidir. Buradan istediğiniz çizgi stilini seçerek örneğinizde uygulama yapabilirsiniz. Onun altındaki ise çizgi rengini seçme hücresidir. Burada da istediğiniz rengi kullanarak örneğinizi değiştirebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz çizgi stilini ve çizgi rengini de ön izleme penceresinden görürsünüz. Şimdi kenarlıklar düğmelerini inceleyelim. İlk düğmemiz seçili alanın üst tarafına kenarlık ekleme ya da silme düğmesidir. Görmüş olduğunuz gibi ön izleme ekranında bu düğme seçiliyken kenarlığımız ekleniyor ve siliniyor. İkinci düğme seçili alanın yatay iç kenarlık çizgilerini ekleme ya da silme düğmesidir. Görmüş olduğunuz gibi ön izleme ekranında bu düğme tıklandıkça ortadaki çizgi siliniyor ve tekrar tıkladığımızda geri geliyor. Üçüncü düğme seçili alanın alt tarafına kenarlık ekleme ve silme düğmesidir.
Burada da görmüş olduğunuz gibi en alttaki kenarlığımız siliniyor ve düğmeye tıklanması sonucunda tekrar geri geliyor. Diğer düğme seçili alandaki hücrelere çapraz kenarlık çizgisi ekler ya da siler. Görmüş olduğunuz gibi bu düğmenin tıklanması sonucunda baskı ön izlemede bunu görüyorsunuz. Diğer düğmemiz ise seçili alanın sol tarafına kenarlık ekler veya siler. Bu düğmenin seçilmesi durumunda da görmüş olduğunuz gibi ön izleme ekranında görülüyor. Diğer düğmemiz seçili alanın iç dikey kenarlıklarını ekleme ve silme düğmesidir. Bir diğeri seçili alanın sağ tarafına kenarlık ekleme ve silme düğmesidir. Sonuncu düğmemiz ise seçili alandaki hücrelere çapraz kenarlık çizgisi ekleme veya silme düğmesidir. Yapmış olduğumuz tüm uygulamaları tablomuzda görmek için bu penceredeki tamam düğmesine tıklamamız yeterlidir. Görmüş olduğunuz gibi yaptığımız uygulamalar örneğimizde görülüyor. Kenarlık eklemenin bir diğer yolu, kenarlıklar simgesinin yanındaki okun tıklanması ile açılan penceredeki kenarlık çiz simgesi tıklanarak yapılabilir. Bu durumda ekranda kenarlıklar araç çubuğu görüntülenir. Bu çubuk görünüm menüsündeki araç çubukları seçeneği seçilerek de yapılabilir. Bu araç çubuğu üzerindeki ilk simge ile iki farklı işlem yapılabilmektedir. Kenarlık çiz simgesi ile üzerinden geçilen çizgilere kenarlık eklenir. Bu seçenek tıklandığında çizme aracı simgesi ile görüntülenir. Bu simge yardımıyla çizgiler üzerinden hareket ettirilerek istenen çizgilerin kenarlık görünümü alınması sağlanır. Kenarlık kılavuzu çiz simgesi ile farenin basılı tutulması ile üzerinden sürüklenen tüm hücrelere kenarlıklar eklenir. Kenarlıkların çizgi stili, çizgi stili simgesinin yanındaki okun tıklanması ile açılan paletten seçilir. Çizgi rengini seçmek için çizgi rengi simgesi tıklanabilir.
Kenarlıkları silmek için kenarlıkları temizle simgesi kullanılır. Bu simgeye basılması ile fare silgi görünümünü alır. Bu görünümde farenin basılı tutularak kenarlıklar üzerinde hareket ettirilmesi ile ilgili alandaki kenarlıklar silinebilir.